Sayın seyirciler, az önce haberde sizlere aktardık. Hükümet uyuşturucu ile mücadelede ilk somut adımını attı. 8 ilde 1000'i aşkın personel zehir tacirleriyle mücadele ediyor. Hükümetin uyuşturucuyla topyekün mücadelesini Meclis Sağlık, Aile Çalışma ve Sosyal İşler Komisyon Başkanı Profesör Doktor Necdet Ünüvar'la konuşacağız. Ünüvar Ankara'da Sevda Özen'in konuğu. Sevda'ya bırakacağım sözü şimdi. Dönelim hemen. Merhabalar Sevda. Sözü sana ve konuğuna bırakıyorum.
Evet, merhabalar, teşekkür ediyorum. Hükümet zehir tacirlerine göz açtırmamayı kararlı. Bu nedenle somut adımlar da atıyor. İlk somut adım narkotimlerde dün itibariyle işbaşı yaptılar. Yanımda konuğumuz AK Parti Adana Milletvekili Necdet ÜNÜVAR var. Hemen onunla konuşacağız. Efendim hayırlı olsun öncelikle narkotimler.
Sağ olun. Ülkemize hayırlı olsun Sevda Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi narkotimler nasıl çalışacaklar? Kaç kişilik bir ekip? Hangi illerde öncelikli olarak uygulama başladı?
Şimdi biliyorsunuz uyuşturucuyla mücadele anlamında hükümetimiz gerçekten çok önemli bir eylem planı üzerinde çalıştı. 14 Temmuz'da başlamıştı. 22 Eylül'de Bakanlar Kurulu sunumuyla yoğunlaşmıştı. Orada Sayın Başbakanımız bize kısa, orta ve uzun vadeli hedefler koymuştu. Kısa vadeli hedefler içerisinde narkotimlerin pilot olarak başlaması, bütün vali yardımcılarından oluşan bir çalıştayın yapılması, bir de şura yapılması talimatı vermişti. Ayrıca genelgelerle veya yönetmelik veya küçük mevzuat değişiklikleriyle yapılabilecek bir takım çalışmaların talimatını vermişti. Çok şükür biz vali yardımcılarıyla 18-19 Kasım'da 2 günlük çok verimli bir çalıştay yaptık. Bütün illerimizden, 81 ilimizden sadece bu konuyla ilgili çalışacak vali yardımcılarımız geldiler. Konuları bütün detaylarıyla tartıştık 2 tam gün boyunca. Kasım ayının sonunda da 28-29 Kasım'da da Başbakanımızın teşrif ettiği ve tam 625 katılımcının 15 ayrı masada, yani masa diyorum ama her bir masada 42-43 kişi vardı. 625 kişi oluyor. 15 ayrı konuyla ilgili çalıştılar. Şimdi onları toparlıyoruz. Yeniden bakanlarımıza ve bakanlar kurulumuza sunacağız. Bir de narkotimler vardı biliyorsunuz. Narkotimlerle ilgili şöyle bir yanlış algılanmayı da düzeltmemiz gerekiyor. Narkotim eski narkotik polislerden farklı. Bunun için özel olarak yetiştirilmiş, en az bir ay eğitim almış, iletişim eğitimi de almış. Ağırlıklı olarak polislerden oluşuyor. 11 ilimizde başladı. Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Bursa, Erzurum gibi önemli illerimiz, 11 tane ilimizde pilot çalışma başladı.
Her bir ilimizde iller belli bölgelere ayrılarak o bölgelerde tıpkı eski mahalle bekçilerin olduğu gibi belli lokalize alanları olacak ve orada sürekli 24 saat boyunca çalışacaklar. Narkotimler gerçekten çok önemli. Yani iletişim yeteneği yüksek ve de bu konuyla ilgili özel eğitim almış polislerimizden oluşacak ama zaman içerisinde psikologlar, sosyologlar da narkotimlerin içerisine girecekler. Ve narkotimler bir yandan sosyal rehabilitasyon merkezleri, bir yandan da amatemlerle birlikte işbirliği içerisinde çalışacaklar. Ayrıca danışma hattı kuruyoruz malumunuz. Yani insanları 24 saat boyunca yetişmiş, profesyonel, özel eğitim almış kişiler tarafından oraya yönlendirilecek. Gerektiği zaman da narkotimlerle de onların irtibat sağlanacak ama onlar ağırlıklı olarak amatem veya sosyal rehabilitasyon merkezleriyle, yani kişilerin tedavi olması veya tedavi olmuş kişilerimizde iş, eş ve yuva sahibi olması noktasında çok yoğun bir çalışma içerisinde olacak. Yani hükümetimiz aslında narkotimlerle, narkotim sadece şey değil, önleyici veya güvenlik, kriminal amaçla çalışan ekipler değil. Ondan daha ziyade önleyici etkisi olacak. Yani caydırıcı özelliği, niteliği ön planda olacak. Ben inanıyorum ki narkotimler devreye tamamen girdikten sonraki 2015 Haziran'a kadar, İçişleri Bakanlığı'ndan aldığım bilgi, 2015 Haziran'a kadar bütün Türkiye'ye yaygın hale gelecek. Bununla ilgili özel bir eğitim çalışması yapıldı. Özel kıyafetleri var ve Başbakanımız gerek Bakanlar Kurulu'nda gerekse daha sonraki açıklamalarında bu konuyla ilgili ekonomik maliyetiyle ilgili konular gündeme geldiği zaman bu işin ekonomik maliyeti olmaz. Çünkü bu işin sosyal maliyeti ekonomik maliyetin çok üstünde diyerek konuyu kapatmıştı. Yani tamamen sınırsız bir destek vereceğini ifade etmişti. Dolayısıyla şimdi 11 ilimizdeki o pilot çalışmalarla da bir takım yeni gözlemlerimiz olacak. Şüphesiz o pilot çalışmaların özelliği bir çalışma başladıktan sonra oradaki oluşan tabloyu da tamamen görmek ve ondan sonra daha da zenginleştirerek, daha da geliştirilerek bütün Türkiye'yi yaygın hale getirmek. Ama dediğim gibi Türkiye'nin en önemli 11 ilinde dün itibariyle narkotimler göreve başladı. Hayırlı olsun. Yani milletimizin ben daha mutlu, daha refah içerisinde ve de daha bu konularla ilgili çoluğunu çocuğunu güvenle daha fazla sokakta dolaştırabilecekleri bir ortamın oluşmasına vesile teşkil edeceğini düşünüyorum.
Evet efendim, inşallah öyle olur. Şura'dan bahsettiniz. Şura'nın sonuç bildirgesi de çıktı.
Evet.
Kararlar arasında danışma merkezi var.
Evet.
Fakat bir de bağımlılık danışmanlığının kurulması ile ilgili de bir çalışma bildirgede yer aldı.
Evet. Evet. Evet.
Bu bağımlılık danışmanlığı yeni bir meslek mi olacak? Bu mesleği yapanlar danışma merkezinde mi çalışacaklar? Hani kriterler nedir? Nasıl danışma bağımlılığı olunur?
Şimdi malumunuz yani bağımlılık bir problem. O problemle uğraşacak özel deneyimli profesyonellerin yetişmesi gerekiyor.
Bu çerçevede özellikle Yüksek Öğretim Kurumumuzla da görüştük ve Mesleki Yeterlilik Kurumumuz var biliyorsunuz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı. Mesleki Yeterlilik Kurumumuz da bağımlılıkla ilgili bir mesleki tanımlama yolunda çalışıyor. Önce tanımlaması yapılacak, daha sonra da bu arkadaşlarımız özel bir eğitim aldıktan sonra bağımlılık uzmanı haline gelecekler. Malumunuz yani problem sadece bir doktora geldiği zaman veya bir rehabilitasyon uzmanına geldiği zaman çözümlenecek problem değil. Problemin değişik safhaları ve değişik boyutları söz konusu. Her safhada, her boyutta kişiler veya yakınlarıyla yakın irtibata geçecek. Ona uygun yönlendirmeler ve uygun bir takım önerilerde bulunacak meslek uzmanlarımız olacak. Bu konuyla ilgili gerek Yüksek Öğretim Kurumu, gerek Mesleki Yeterlilik Kurumu, gerek Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız ve Çalışma Bakanlığımız çok yoğun bir şekilde üzerinde çalışıyor. Yakında detayları çıktıkça kamuoyuyla paylaşacağız. Tabii 15 ayrı başlığın bir tanesiydi o. Şöyle bir mekanizma düşünüyoruz. Diyelim ki bir kişi bağımlılıkla ilgili, yani bir çocuğu var ve onun uyuşturucu ile ilgili bir sıkıntısının olduğunu düşünüyor, tahmin ediyor veya biliyor. Nereye müracaat edecek? İşte o önce danışma hattına ulaşacak. Danışma hattı ona uygun yönlendirmelerle şayet gerçekten şeyse, bir problem varsa o problemin olduğu noktaya yönlendirecek. Şayet öyle bir problem yoksa bu arkadaşlarımız zaten bu konuyla ilgili temel bilgiye sahip ve özel bir eğitim almış arkadaşlarımızdan olacak. Orada gerekirse telefonla da kişiyle konuşarak bir problemin olmadığı noktasında da ikna edici bir bilgileri verecek. Diyelim ki kişi telefon hattını kullanmak istemiyor. Ben yüz yüze iletişimle bilgiler almak istiyorum diyor. İşte o zaman o danışma merkezi dediğimiz ilk adım merkezlerine gidecek. Orada kendilerine gereken bilgiler verecek. Gerek yazılı gerekse sözlü bilgiler verecek. Gerekiyorsa yönlendirmeler yapılacak. Tabii burada hem danışma hattı hem danışma merkezini uyuşturucu bağımlısı olan kardeşlerimiz, onun yakınları, uyuşturucu bağımlılığı riski taşıyan kardeşlerimizin aileleri, kendileri arayabilecek. Gerekirse tedavi veya rehabilitasyon amaçlı, yani kendilerine yardım amaçlı da oraya başvurabilecekler. Ve burada çok önemli bir detay var. Bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kişilerden kimlik bilgileri istenmeyecek. Yani siz aradınız, telefon açtınız, kimlik bilgisi vermeyeceksiniz. Ama bir istisnası var. Ben tedavi olmak istiyorum veya ben şu konuda iş sahibi olmak istiyorum, beni uygun yere yönlendirin dediği zaman sizinle o ilgili temas noktalarıyla görüşüp size daha sonra bilgi vermek amaçlı sizin telefon bilginizi alacaklar. Onun dışında siz vermek istemiyorsanız telefon bilgilerini vermeyeceksiniz. Tabii bu Toplumda birazcık damgalanmaya da yol açan bir problem malumunuz. Yani o damgalanmayı önlemek adına, kişinin mahremiyetini ve kişilik haklarını korumak adına böyle bir yöntem düşünüyoruz.
O zaman efendim hemen son olarak danışma merkezinin numarasını da hatırlatabilir misiniz?
Şimdi onunla ilgili çalışma yapılıyor. Şu anda yani aynen narkotimlerin nasıl ki Sayın Başbakanımız bizzat açtı. O danışma hattı ile ilgili de şüphesiz öyle bir açılış yapılacak. O yüzden ben bu konuyla ilgili bilgi vermeye müsaade ederseniz.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sayın ÜNÜVAR da bahsetti. Zehir tacirlerinin korkulu rüyası olacak artık hükümetin çalışmaları. Umarız başarıyla sonuçlanır ve çocuklarımızı, gençlerimizi uyuşturucudan biz de uzak tutabiliriz. Sözü tekrar İstanbul'a bırakıyorum.
Evet, Ankara'ya teşekkür ediyoruz Sevda ÖZEN.